Evet, bakalım ne demiş.
Ya şöyle söyleyeceğim.
Utanın, utanın, utanın.
Yok hayır, biz utanmıyoruz. Biz utandırılmaya çalışıldık ama şu an utanmıyoruz.
Sizi seyredenler şunu söylüyorlar. 6 sene sonra Tamam işte belli senin oyunun oğlum.
Tam aksine sizin utanmanız için buradayız biz.
Kazanmamışım bir şey. İntikam hissi çok hoşunuza. Şimdi hayatınızda tereyağı sürüyorsunuz.
Şöyle bir şey söyleyeyim.
Bizim
Gerçeklerin bir gün ortaya
Hayatınıza tereyağı mı sürüyorsunuz? <laughs> Ne? Hayatınıza tereyağı sürüyorsunuz, nasıl bir şey bu? Peki.
çıkmak gibi çok güzel bir huyu varmış.
TV8'de çıktık. O olsun.
Bugün de o gerçeği
İntikamımızı aldık.
Bazı şeyler,
yaşıyoruz. Ben size
Allah aşkına.
bazı gerçekler de
böyle bir şey söyleyeyim sadece.
İntikam dediniz, intikam alıyor dediniz.
10 yıl sonra ortaya çıkar.
Bunlar sen değil.
İntikam, evet çocuklar intikam alıyor dediniz. Hemen soralım. Bir intikam duygusu besliyor musunuz Erkan Özerman'a karşı?
Bu soru sorulur mu ya? Ben
Canına
Ne soracağını da mı? Ne soracağım siz mi soracak söyleyeceksiniz amcacığım? Ne oldu amca?
Yayındayız.
canlı yayındayız ama lütfen,
Öğleden sonra
Bence
lütfen Erkan Bey.
geçmez.
canlı yayın.
Evet.
siz
Geçen sefer de
Küfür mü etti, ne yaptı?
haddinizi aştınız Erkan Bey.
canlı yayında ben böyle konuştuğum için ceza almıştınız.
Evet.
Vallahi ceza almadık. Yanlış hatırlıyorsunuz onu da.
Hayır, bu bana söyle, yalan mı söylüyor bu?
Sizin canlı yayındaki bir sözünüz üzerine mi aldık diyorsunuz?
Ben bir şey
Yap.
Neyse tekrar geri dönmeyelim.
hayır bir şey söyleyeceğim. Ben seninle konuşmayı daha ileri götürmedim.
Bazı şeyler yanlış hatırlanıyor.
Aa, çok gıcıklar.
Çünkü çok sevdiğim bir insanla evlisin, mutlu bir...
Ne alaka?
Erkan Bey.
Şu an evliliği ne alaka peki beyefendi? Bir şey soracağım, Müge ile Gülşen niye bu kadar kıl bakıyorlar? <laughs> Bu nasıl bir bok gibi bakmak? Aa, yoksa Müge ile Gülşen fanlığı mı geliyor bana? Ay hadi bakalım.
Erkan Bey ne alakası var?
Ay ya, hadi yapma ya.
Yapmayın Allah
Bunları
Saygısız ve
aşkına.
sizlerle yaşadım ben.
terbiyesizsiniz.
Ya aptal mıyım ya? Ben unuttum mu?
Saygısızsınız.
Erkan Bey lütfen
Şimdi o çocuklara
Resim resim diye tutturuyordu.
konuyu
yaptığınızı burada bana yapmaya çalışıyorsunuz.
Şimdi o çıplak resim.
başka bir yere saptırıyoruz.
Bir dakika, senin konun değil.
Saygısızsınız siz.
Senin konun değil.
Konuyu
Bu girme,
Siz
lütfen,
burnunu sokma.
saygısızsınız.
lütfen.
Ya niye dinlemiyorsun? Öf! Ay bir sus amca ya. Allah Allah. Bir sus bir dur. Aa, biriniz akım diyor, biriniz bokum diyor, bir durun ya.
Burnumu sokmak sokmamakla alakası
Ben
Sen demin çanak tutmasaydın konuşmak istemiyorum dedi.
yok bunun. Erkan Bey niye sesinizi
şimdi o
Şimdi herhalde çok sevdiğim bir
yükseltiyoruz?
çocuklara bir şey söyleyeceğim.
arkadaşımla evli olan bir kadını bana
Ben şimdi
Ama bakın.
bu laf, bakın
Erkan Bey,
Bir dakika.
bizde bir fotoğraf nereye
Bir dakika Müge bir cümlesini bitirsin.
hayır
kadar gidiyor?
Müge cümlesini bitirsin.
bir şey söyleyeceğim. Ben şimdi o çocuklara daha çok inanıyorum.
Çok mutlusun değil mi? Çok mutlusun.
Böyle bir iftira olamaz yani.
Aferin, çıktın söyledin.
Evet.
Ne demek, nasıl bir
Evet.
6 sene evvel ben onunla yattım.
saygısızlık ya? Ne kadar ayıp.
Onun
Erkan
Evet, yani
için ben
Bey.
önümüzdeki nesil
madem yattıysa
Çok
gençlerin bu
niye
çirkin.
Erkan Bey siz ne zaman susarsınız tahmini acaba? <laughs> Hayır şöyle olsa hani bir sussanız, bir sussanız, bir dinleseniz. Bir durun bakalım. Bu kadar heyecanlanacak bir şey var mı acaba? Bir de öyle bir şey de var. Bir durun bakalım ya. Bir dur, bir bekle.
Bir dur bakalım, mevzu bir çıksın abi, bir dur. Aa ne abarttın ya, bekle.
Yarışmaya
Kazanmadın.
Çirkinleşiyorsunuz.
katılmaması için
Çok. Vallahi çok
Ben
çok mutluyuz. Buna
asla kabul
seninle yaptığımı hatırlamıyorum
yardımcı olacağımız
edilebilir bir
oğlum.
vasıtasıyla.
iğrenç bir
Yaptık
Evet Erkan Bey.
noktaya geliyor yani.
Bizim amacımız star olmak değil zaten. Böyle bir hayalimiz falan artık yok. Öyle bir hayal gerçek değil zaten. Ben kimseyi zan altında bırakmak istemiyorum ama şunu söyleyeceğim.
O zaman ne çıkıp da ne anlatıyorsun?
Burada olan arkadaşlar
Çünkü ortada taciz var.
Utanmadan beni suçlamak için ben özel hayatımı
da ve bu yarışmaya katılmak isteyen arkadaşlara da anlatıyoruz.
soracağım ulan.
Ve bizi bastıramazsınız. İstediğiniz kadar yükselin, istediğiniz kadar bizi suçlayın. Biz şov peşinde falan da değiliz. Şov yapmak istesem bugün bir resim yapıp bunu insanların evine dağıtıp alın paylaşın derim zaten.
Şu anda şov yaptığının farkında değil misin?
Siz şov yapıyorsunuz Erkan Bey vallahi.
Erkan Bey şov yapmıyoruz biz burada.
Erkan
Bir oraya
Gerçekleri konuşuyoruz
Bey, şov adamı sizsiniz.
saldırıyor, bir bana saldırıyor.
farkındaysanız.
Şov
Erkan Bey, burada benim izleyicilerim var. Çoğu sizi tanımıyor bile. Yani ben ilk sizi videonuzu izlediğimde, hatta ben iddiayı da söyledim. Herkes dedi ki kim? Biz tanımıyoruz, biz bilmiyoruz. Şöyle böyle bilmem yani. Mesela sizin popüler olduğunuz yıllar 15 sene öncesi falan. Bey amcacım. Erkan Bey amca. Ne alakasın sen yani şu anda? <laughs>
business sizsiniz
Ne kadar ayıp bir
Aldırmıyorum, cevap
gerçekten.
şey.
Televizyoncu sizsiniz
veriyorum.
Erkan Bey.
yani.
Cevap, bak
Yani biraz evvel söylediğiniz
Hayatında ilk defa canlı yayına ya da birkaç
birdenbire beşen kaçtı. O çıplak
15 dakika falan
şeyden dolayı
kez bile canlı yayına çıkmamış
kaçmadı.
özür dileyeceksiniz benden.
insanlar olarak şov yaptığımızı düşünmeniz de
Hayır özür. Ben de var bir şey
Evet,
Yani 10
gerçekten
söyleyeyim mi?
dakika
evet, evet.
Öf.
Çok ayıp şeyler.
önce benim masörüm vardı
Özür
Geçen gün bir
diyordunuz.
Çok
dilemek için
arkadaşım bir
ayıp şey.
Size
osurdu,
hata yapmış olmak
gerçekleri
bir koktu, bir
lazım.
söylediğimiz zaman o
Hayır,
koktu,
bile masör
Ben hata
hata
tarif edemem
yapmadım.
yaptınız,
size,
gençler bana masaj
yaptınız,
Erkan Bey
öyle böyle değil.
yapabilir diyorsunuz.
bence
Dedim ki ne yedin
yaptınız, yaptınız. Yanlış
Bak ne kadar
dedim, ne içtin
hatırlıyorsunuz.
alıngansın.
Hayır,
dedim, bok mu yedin
Ne kadar
alıngan
dedim ama onu da
alıngansın.
değilim.
O
Alıngan değilim.
anlayamadık yani tam olarak, biliyor musunuz?
resimleri istediğin için şimdi gündeme geldi.
O resimleri ben niye isteyeyim?
Aa ne? Ben zaten
Ay duydunuz mu? <laughs> İnanılmaz. Böyle bir rabarba olamaz abi, İnanılmaz ya. Oradan konuşuyor, oradan konuşuyor, oradan konuşuyor. Ay.
çok
O resimleri ben niye isteyeyim?
onu gündeme getirmek istemedim. Şimdi evli barklı bir
Siz bu olayı
o günü
kadınsın. Üstelik de çok sevdiğim bir adamla evlisin.
kapatmak için bunu kullanıyorsunuz.
Ben tutup da seni lekelemek için bu lafı söyleyen
Bu ne kadar çirkin bir şey.
Erkan Bey,
Ya çok sevdiği bir adamla evliyse Aa gelmiş bak gene bizimkisi arkaya oturmuş, görüyor musunuz? <clears throat> Bizimki gene gelmiş arkaya oturmuş. <laughs>
insan değilim.
Bu ne kadar
Ama işinize
Erkan Bey,
çirkin bir şey.
geldiği zaman dönüp dönüp ay sen sana ayıp ya.
Ayıp, saygısızlık. Vallahi
Erkan Bey,
Söylediğin lafın esirge işi.
size ayıp. Size ayıp.
Evet söyledim o zaman.
Ben öyle bir fotoğrafı niye kafayı
Erkan Bey.
Ay işte öyle bir fotoğrafı benden istedin.
yemiş olmalıyım.
Ne fotoğrafı
Hayır ben geleyim araya. O
Niye
Güneş ve Gülşen
istemiş ya?
uydurayım ya?
Erkan Özerman'ın çıplak fotoğrafını <laughs> istemiş. Mevzu ne? Ne fotoğrafı?
yanında
çok Erkan Bey o günü çok iyi hatırlıyorum.
Niye uydurayım? Niye uydurayım aman Allah aşkınıza ya?
konu dışı bu neyse.
Hatırlıyor musunuz? O gün şöyle iddialar ortaya çıkmıştı o zaman da. İşte 5 modelle ilgili Erkan Özerman'da çıplak fotoğraflar var.
İşte sen de o lafın üzerine bana geldin.
Hatta kasasında saklıyor diye.
Getir, resimleri
Biz de
Bir dakika dinleyin.
görelim diye ya.
bunun üzerine size
Bir dakika.
Hatta son cümlesi şu.
sormuştuk.
Sorduk.
Erkan Bey bunu işi kasada diyor.
Hayır, biz size bunu sormuştuk.
Bugün göstermiyor. İnşallah ileride biz de onları görürüz. Bu lafı söyleyen de sensin. Ben aptal değilim kızım.
Ay hiç öyle bir şey.
Ben sana
Olayı niye
Erkan Bey
1960'ta
kişiselleştiriyorsunuz?
yanlış hatırlıyorsunuz.
yazdığım yazı, 1960'taki televizyon programdakileri kelime kelime söylerim.
Ben alayım
Yok öyle.
sizin, bakın Erkan Bey
Allah öyle bir şey hafıza vermiş çok şükür.
Erkan Bey peki
Erkan Bey,
siz
Allah öyle bir hafıza vermiş.
Erkan Bey. Erkan karıştırın, karıştırın.
o zaman şöyle diyordunuz.
Pisliği karıştırın, kokusu
Şu
Vakti zamanda da 5 modelle ilgili şöyle bir iddia gelmiş. Bu 5 tane modelin çıplak fotoğraflarını Erkan Özerman almış ve saklamış. Bunlar da o iddiayı sormuşlar. Böyle fotoğraflar sizde var mı diye. Böyle bir şey yaptınız mı diye.
çıkıyor.
çocuklarım ben de
Allah öyle bir hafıza
Ay bir şey
hayır
vermiş.
bak bir şey sana söyleyeyim.
ben de şu çocuklarım
Bize
Kimseyi dinlemiyor. Ya bak beden dili, insan işte kendisini o kadar güzel anlatıyor ki abi çıldıracağım ya. İnsan kendisini o kadar iyi belli ediyor ki. Yalan mı söylüyor, alttan alttan bir şey mi uyduruyor. O kadar belli ediyorsunuz ki kendinizi. Öyle böyle değil lan. Gerçekten öyle böyle değil bu arada. Her şeyiyle ya, her şeyiyle anlatıyor şu anda. Zırnık bir kelimeyi bile dinlememesi, sürekli olarak bağırması, sürekli olarak başka taraflarla konuşmaya çalışması. İnanılmaz.
söylersen evet diyelim.
varsa neymiş?
Hayır, o dönemde gündeme
Ha? Böyle bir şey mi geçti
Neymiş eve
gelmişti zaten.
aramızda?
götürecekmiş falan.
Gebertecek şimdi birazdan ha.
Getirdiniz konuşmaları. Oldu mu böyle bir şey?
Erkan Bey zaten burada kimse biz
Oldu mu böyle bir şey? Lafı
Dur anlatsın oldu mu diyorsun amca. Amcacım. Erkan amca. Çocuğa diyorsun ki oldu mu böyle bir şey? Bırak anlatsın amca. Hadi.
sizinle herhangi bir şey yaşadık demiyor.
Erkan Bey diye çevirme.
Bu teklifleri aldık.
Oldu mu bir şey?
Zaten bu tekliflerinize de olumlu yanıt vermediğimiz
İşte görüyorsun yok böyle bir şey ya. Çevirip çevirip
Ya anlatmadı ki daha. <laughs> Ay kafayı yiyeceğim. Abi daha anlatma bir dur. Bismillahirrahmanirrahim bir dur be. Aa dur. Bir anlatsın. Salmadın ki.
söylüyorlar.
için
Ama bir dakika, bir
Evladım sen bu
yarışmada herhangi bir ilerleme
dakika.
yarışmayı kazandın konuşsana ya.
kaydedemedik.
Hatta yani ilerleme kaydedemeyeceğimizi siz başta
İlla o dediğinizin olmasına
Şimdi bir dakika, öyle dediğimiz şey olmamıştır ama.
söylediniz bu tekliflerden sonra. Red cevabını alınca.
Ya arkadaşlar Allah aşkına ben 1.58 miyim? Değilim işte, değilim. Görmüyor musunuz? Yazdılar şu anda, herkes yazdı. Evet. Ben mavi gözlü ve sarışın değil miyim arkadaşlar? İşte söyledi hepsi, görüyorsunuz yani. Niye o zaman değilsin diyorsunuz? Niye değil deniyor ben anlamıyorum. Dünyanın en komik insanı ben değil miyim? En komik Twitch yayıncısı ben değil miyim? Evet bakın siz bakın ağızlarıyla söylüyorlar. Görüyorsunuz o zaman niye böyle bir şey yapıyorsunuz? Yıllar önce demediniz mi? Evet en iyisi sensin diye.
Siz de her şeyimi onaylamayın. <laughs>
Ama bunun konuşması geçmiştir. Ne?
Bir şey söyleyeceğim.
Affedersiniz. Burası mahkeme salonu mu be?
Birine hayır öyle bir şey yok.
Gazeteci, savcı
Çeviriyorsunuz mahkeme salonu.
Hayır öyle bir şey yok.
mısınız? Ne karıştırıyorsunuz?
Hayır.
Neyi arıyorsunuz?
Hayır, neyi karıştırıyoruz?
İsteyin bana söyleyin.
İddiaları gündeme
İşte
İddialar var.
getiriyoruz.
iddia edene soruyorum. Seninle aramda ne geçti diyorum. Anlatılan olay şu.
O da anlatıyor ama dinlemiyorsunuz.
Abi ben ne dinleyeceğim? Sabahtan akşama kadar yalanlarımı dinleyeceğim.
Dinlemiyorsunuz. Sizin sorduğunuz soru,
Bir tek şey var. Siz bu programlarınızda.
siz bu çocuklara masaj yapın diyor muydunuz?
Ben istediğime derim, sana ne?
Bize ne değil, çocukların iddiaları
İşte
O
Az önce de Erkan
bunlar.
zaman Best Model
Bey
çocukların kız da
Bu
yarışması
masörüm var
çocukların
iddia ediyor.
diyordunuz.
olmasın adı ya.
Masörüm
Kız da
iddialarını herkes merak
var, ben
iddia ediyor.
ediyor doğru
kimseye masaj
Okumadınız mı?
mu değil mi diye.
yaptırmam, böyle iddialarım
Okumadınız mı?
Demiş demek ki diyormuşsun. Teşekkürler. Müge ile Gülşen'in iyicene Müge Anlı'ya dönmesi peki. Demek ki diyormuşsun abi. Ya gerçekten torunun yaşında insana bunu söylüyorsun yani. Ve onlar böyle bir şey istemedikleri halde bunu diyorsun demek ki. Teşekkürler.
yok diyordunuz.
Kim?
Hepsini kız da bana, ben ona masaj yapsaydım birinci olurdum diyor.
Kız hangi kız? Dün gelen Elmas mı?
Evet, evet.
Hiç öyle bir iddiası yok Elmas'ın.
Sana öyle geliyor.
Evet.
Burada iddia gazetede yalan mı yazmışlar? O da beni gazetede okudum onu da.
Hayır, hiç öyle bir şey yok, gazetelerde söylenmiş. O kız erkek yarışmacılara gelen mesajdan bahsetti.
İşte ben bulayım sana. İşte onu
Vallahi benim kendi chatimde, maşallah chatimiz de nasıl bir chatse bu arada, her yerde eli kolu olan insan olur mu? <laughs> Best Model'a katılan arkadaşı olan da var. Kendisi katılan da var burada. Kendisi katılan insanlardan bile bana DM geldi. Bak o gün biz bunu izledikten sonra. Söylemeyeyim söylemeyeyim. Belki bu yüzden de benim Instagram'ım kapatılmak isteniyor olabilir. Çünkü bana çok haber uçuyor. Sebepsiz bu arada. Ben hiç normalde ne bileyim işte gıybet kabuğu da yapmıyoruz, onu da yapmıyoruz, bunu da yapmıyoruz. Ama insanlar bana anlatıyorlar. Seviyorlar çünkü bana anlatmayı. Ben de kaldığını da biliyorlar her şeyin. Yani herkesten zaten böyle iddialar var. Yıllardır benim çocukluğumdan beri de kendisiyle ilgili böyle iddialar var zaten. Var yani.
çevirmişler gazetede de. Ben ona şey yapsaydım, masaj yapsaydım
Bakın burada erkek, bakın
İnsanları
birinci olurdum.
burada olay,
Yeter be ya, yeter artık ya.
taciz ettiğine dair var.
burada olay
Pisliği karıştırdıkça koku çıkıyor.
sizin deyiminizle
Tabii.
Çıkıyor.
Çıkıyor.
Bence
Ama
burada olay,
çıksın.
o pisliği karıştıran sizsiniz.
Hayır.
Pisliği yaratan.
İddiaları, çocukları dinleyeceğiz
bir şey söyleyeceğim.
Tabii, tabii işte.
işte. Dinleyeceğiz.
Alıştıydınız tabii hep beraber el birliğiyle. Birbirinizin boklarını ört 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 ört. O onunkini örtüyordu, o onunkini örtüyordu. O artık öyle değil. Artık öyle değil. Dedem benim canım. Değil öyle
Bakın siz şeyi
Best
amca.
karıştırıyorsunuz.
Bir
Model'la ilgili
Biz gazeteciyiz.
bakını makını yok. Tek soru soruyorum.
Her şeyi de sorarız.
Seninle aramızda seks geçti mi?
Bütün kanıtları da isteriz.
biz de size soruyoruz.
Soru sana
Geçseydi şu an biz zaten
Seninle aramızda <laughs> seks geçti mi mi?
<laughs> Aç. <laughs> Çok iyi cümleymiş ne bu? Ay çok libido killer bir cümle ya. Lütfen bak bak. <clears throat> Lütfen yani cinsel hayatı olan insanlara ben buradan seslenmek istiyorum. Lütfen kimsenin karşısına geçip de şunu demeyin. Seninle aramızda seks geçsin mi? <laughs> Gibi bir cümle lütfen kurmayın. Korkunç. Bak gerçekten korkunç. Yani <laughs> tüylerim diken diken oldu anasını satayım. Böyle bir şey olamaz ya. Ay çok güzel olur. Nick yapayım seks geçti mi? Nox Yux hoş geldin. Ay şey gibi evet ya. Eltilerin Savaşı'nda şey vardı ya, seninle üreyelim mi? Çoğalalım mı seninle? <laughs> Ay inanılmaz ya. Seninle aramızda seks geçti mi? Geçmedi.
Bana soru soramazsın,
Taciz.
Yani vaat
Hayır
ben ona
ettiğiniz gibi
ne demek, ben bu
soruyorum. Niye
derece almış yanınızda
programın sahibiyim.
getirdin bunu buraya?
olurduk.
Bu
Bize
Niye bu çocuğu
programın
bunları vaat ettiniz
Oh!
sahibi biziz.
getirdin buraya?
geçseydi eğer.
Bağlayın dedin.
Utanın be.
Biziz biz de. Biz de konuşacağız, siz de konuşacaksınız.
Utanın, ben sana soru soruyorum. Sen bir şey...
Biz de konuşacağız, siz de konuşacaksınız.
Hayır getir, şahit diye adam getiriyorsun. Soruyorum oğlum.
Gerekiyor taciz olması için.
Zaten bu işin...
Ben de bunu soruyorum size.
Ben de sana söylüyorum onu yapma.
Buyurun, buyurun.
Sen utanmadan bu soruyu nasıl soruyorsun?
Ben de bunu size soruyorum.
Sen yatarsan adamları tutar.
Ben de
Abi sen az önce seks geçti mi aramızda diye çocuğa sordun. Aa sen neyi sor? Ne yapıyorsun sen ya? Ay hiç mi dinlemiyorsun kimseyi? Sen az önce çocuğa dedin senin aramızda seks geçti mi diye sordun. Şimdi gelmişsin diyorsun ki sen utanmıyor musun bana bu soruyu sormaya? Ne soracaktı kadın? Aa.
size bunu soruyorum.
Evladım sen birinci oldun. Benim ya ismini bile bilmiyordum ya.
Ya ben açıkçası bu insanların gerçekten homofobik olduğunu düşünüyorum.
Neden?
Çünkü yani Erkan Bey tatlı bir insan. Oturup sohbetimiz de var ve Erkan
Şimdi taciz edilmek başka... Bir dakika, taciz edilmenin homofobiklikle ne alakası var güzel kardeşim? Aa dalga mı geçiyorsun? Ya ne alaka şu anda? Mesela ben hiç homofobik değilim ama bir kalk gel etkinliğinde bir izleyicim resmen zaten bir garip sarılmıştı kendisi bana. Ardından da mesela bir mesaj atmıştı. Kadın da bu arada kendisi. Ben kendimi çok kötü hissetmiştim. Mesela 2-3 gün gerçekten uyuyamamıştım. Kendimi o kadar kötü hissetmiştim ki hem de.
Ne alakası var şu an bunun onunla? Taciz bambaşka bir şey. Ne alaka? Aa.
Erkan Bey'in bana ne böyle bir mesajı oldu bugüne kadar, ne ondan masaj
Bartu, olayın
Ya zaten sana
yapmamı istedi.
homofobikle ne ilgisi var?
oldu diye bir şey demiyoruz biz.
Hiç ilgisi yok.
Taciz
Homofobikle
Bize gelen
diyorlar.
ilgisi var çünkü
Hiç ilgisi yok.
teklif ve Erkan Bey'in anlattıklarını söylüyoruz.
tacizlikle karıştırabilirler. Ben bu insanın birine
Eğer sen de böyle şeyleri
Bir şey söyleyeceğim.
taciz edeceğini düşünmüyorum.
merak ediyorsan yanındaki adama soracağım.
Homofobik başka bir şey.
Bize dönüp soru sorma.
Evet, dinliyoruz sizi çocuklar, anlatın.
İşi bu buraya çıkarıp da bu işi rezil hale soktuğunuz için onu
Rezil hale sokmadı.
Ne alakası var?
kanuni ve doğru. Ben bir şey söyleyeceğim.
Tarafları dinliyoruz. Siz de buradasınız, onlar da orada.
Beni buraya silah zoruyla mı getirdiniz?
Hayır.
Hayır. Cevap hakkınızı kullanmak için de kendiniz istediniz.
Ben gelip de hakkımı korumak istediğim zaman yıllarca evvel de başımla seninle bir şey geçmiş deyince isyan ettin, bana hakarettir, bu nedir, ben bunun hesabını sorarım.
Gazeteciyim. Gazeteciyim, sorarım, kanıt da isterim.
Bir şey söyleyeceğim.
Siz o çizgiyi
Bana Allah'tan başka kimse hesap soramaz. Çünkü kimseye borcum yok.
kimseye soramaz. Kimseye soramaz tabii ki.
Kimseye bir programa çıkıp da kimseyi rezil etmeye de kalkmadım.
Siz olayları bazen çarpıtıyorsunuz.
Ben görevimi yapıyorum. Ne derseniz deyin, bu mesleğin ilkiyim.
Bizim amacımız kimseyi rezil etmek değil.
Sizin yaptığınız işin
Ya sen, abi <laughs> amcam şu an taciz etmenle bir insanı ya da birden fazla insanı, ki söylendiğine göre birden fazla insana bunu yapmışsın ki kendin de az önce ben istediğime söylerim dedin zaten. Sen bu sektörde eskiysen ne yapalım? Ne alaka şu anda bu? Aa, yani ne oluyor öyle olunca? Deli midir nedir be?
niye yaptığınızı, niçin yaptığınızı, televizyonu kullanarak kendinizi nereye getirmek istediğinizi...
Hiçbir yere getirmek istemiyoruz.
Ha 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 ha.
Gerçekten
Ya inanılır
Ha, ben de geleyim, ben de geleyim.
hiçbir yere getirmek istemiyoruz.
Allah, siz başka bir kafaya
Siz
Ulan sen
geçmişsiniz.
istiyorsanız Erkan Bey istiyorsanız sizi tamam ben evet Suudi Özkan'ın düğününe Sabah gazetesindeydim.
herkesi bırakamam. Beni en iyi tanıyan sensin. Sen benle seyahat ettin. Dur beni dinle. Benle seyahat ettin. Bir dakika sus da beni dinle.
Beraber gittik, hatırlıyorum.
Haddini bil, gençliğini bil.
Evet.
Ben sana bir şey demedim.
Evet.
Benle hareket ettin.
Niye haddimi bileceğim? Ben haddimi gayet iyi biliyorum. Ben bir gazeteci olarak merak edilen ve bu iddiaları size soruyorum.
Konuştuğun konu... Hey, hey.
Fotoğrafı da soracağız,
Ama siz
15 kişi daha çıkar konuşsun.
bilgiyi de soracağız ya.
şu anda yayını
Ne diyorlar bunlar Allah aşkına ya?
Müge ile Gülşen ne kadar sakin insanlar burada, farkında. Mesela şunu hayal edebiliyor musunuz? Ben Erkan Bey'le bu şekilde oturuyorum karşılıklı. Aa, bir link gelmiş. Neymiş bu link?
Ele geçirmeye çalışıyorsunuz.
Konuşsanıza ya. Siz birinci oldunuz. Sen birinci oldun.
Olayı Erkan Bey, olayı saptırıyorsunuz.
Seni birinci yapmak için ne aldım ben senden?
Hiçbir şey.
Erkan Bey, asıl konumuza dönebilir miyiz acaba?
Niye konuşmuyorsunuz çocuklar? Ya
Erkan Bey.
Zaten yarışmaya kimse kimseyi zorla da
bir şey söyleyeceğim. Bir dakika. Bir dakika.
Erkan Bey, biz sizi davet ettik
çağırmıyor yani.
Sus lan.
programa. Kızlar, çocuklar.
Sen davet etmedin, ben davet ettim.
Biz dedik ki cevap hakkınızı kullanmak ister misiniz? Siz de dediniz ki bize evet, cevap
İşte cevap hakkı.
Evet.
hakkı.
O olayı yaratıyorsunuz, cevap hakkını kullan, kendini müdafaa et. Karşıma çıkarttıklarınıza bak be. Utanın ya.
Burası ev sahibi Erkan Bey.
Fotoğraf çekiminden sonra
Ev sahibi tabii ev
Evet.
yanımıza gelip Erkan Bey, geçen sene dergi için fotoğraf çekiminden sonra yanımıza gelip eğer şöhret olmak
sahibinin ne faydası var? Bu olayı Erkan Özerman çıkıp konuşursa çok kişi izler bu programı.
Erkan Bey, birazcık
istiyorsanız cinsiyetiniz
bir
dediniz mi demediniz mi?
Onu
baştan sona dinleyelim.
Soruyoruz size.
Bakın kesmeyelim
bırak. Lafı karıştırmayın.
Onu bırak diyor. Abi sen yapmışsın işte Erkan Bey, yapmışsınız. Kimseyi de dinlemiyorsunuz. Ay kimseyi de dinlemiyorsunuz. Tamam anladık, okey yapmışsınız. Yapmışsınız işte. Hayır ben onun yerinde olsam mesela ben sessiz kalma hakkımı kullanırdım ki bu kadar hani belli etmeyeyim en azından.
ama lütfen.
6 sene evet.
Erkan Bey lütfen ama.
Sus Allah aşkına be.
Geçen sene söylediklerinizi söylüyorum size.
Konuşmaktan aciz seni yürütmek için
Niye susalım ya biz?
Konuşmaktan aciz. <laughs> Ay sen inanılmaz bir insanmışsın. <clears throat> Bastırmaya çalışıyor da zor yani. Üf.
Ama dinlemiyorsunuz.
söyleyeceğim. Ben
Evet Erkan Bey
Şöyle yapalım Erkan Bey.
Dinlemeye
lütfen.
niye dinleyeyim? Niye dinleyeyim ya?
tahammülümüz yok.
Beni konuşuyorsunuz.
Ne bizi dinliyorsunuz,
Hakkı, gözümün içine baka
Biz kendi
ne gençleri
baka yalan söylüyorsunuz ya.
cümlelerimizi değil, sizin bize söylediğiniz
dinliyorsunuz.
Ay
cümleleri
Evet.
sinirlenmeyeyim
Ay bu kız niye yakalığıyla? Ay ay bu ne? Bu ne? Bir şey, koca bir böcek gördüm. Allah belamı versin ki sinek de değildi, uçan bir şeydi. Neydi o? Gördünüz mü siz de? Kur'an nimet çarpsın gördüm. Çok özür diliyorum ama vallahi <laughs> gördüm. Allah çarpsın. Vallahi gördüm. Uçuyordu. Bismillahirrahmanirrahim. Bakın gözüküyor mu? Kahvemin oradaydı tam. <laughs> Erkan Özerman'mış abla. Allah sizin. Değil mi karabiberin vur kadehleri? Hulusi mi ayaklandı? Ne oldu acaba?
tekrarlıyoruz.
diyorum.
Bunlar
Lanet
Vallahi korktum
bizim
olsun ya.
ya.
cümlelerimiz değil
Öteki...
Ya seks yapmadınız ama bizi taciz ettiniz.
Hayır, işin neticeye bakalım. Siz oraya
Siz
Sözlü olarak taciz ettiniz
getiriyorsunuz her şeyi.
Hayır.
Erkan Bey bizi.
netice mi peki? Netice olunca mı
Sözlü olarak taciz
Mesele ne?
taciz oluyor?
ettiniz. Önümüzün böyle açılacağını söylediniz.
Hayır, bir şey söyleyeceğim. Ben bu insanla
Gerçekten o
Yani bu
aramda
netice olunca mı
da bir
bir tek olay var.
taciz oluyor?
Söylenen başından beri.
taciz ediyorsunuz Erkan Bey böyle yaparak.
Kör değilsiniz, sağır değilsiniz, cin gibi de akıllısınız. <clears throat> Söylenen bir laf var.
Yani.
Kim yarışmayı kaybetmişse akla gelen Olay yaratıyor. Söylenen
Erkan Bey, bizim hayatımızda
Hayatınızda
iftiraların haddi
bu yarışma
ilk defa
hesabı yok.
yoktu zaten.
gördüğünüz biriyim.
Bir şey söyle.
Bakın eskiden de çıkardı.
Hayatınızda ilk defa gördüğünüz birine, hayatınızda ilk defa
Yarışma boyunca hep böyle iddialar
Bir şey
gördüğünüz birine
çıkardı.
söyleyeceğim,
masaj teklif
Ama
anlatamadım.
ediyorsunuz ve sonra diyorsunuz ki mankenlerimle
Bu sefer organize oldular.
ilk kez niye kime karşı organize
ben böyle diyaloglar kuruyorum. Ben sizin daha mankeniniz bile değilim
Bana karşı
oldular?
ki, ilk defa görüyorsunuz beni.
yarışmayı
Ne
Kızım sen niye tacınla geldin? <laughs> Ben sana çok taktım şimdi kafayı. Hayatım sen niye öyle geldin? <laughs> Sebebi ne? Ben sabahtan beri onu izliyorum Can. Çünkü beyefendi hiç konuşturmadığı için kimseyi. <laughs> Efendim Yusuf 50 bit gönderip demiş ki gördüğüm kadarıyla yaşı ilerlemiş insanlar taciz ve tecavüz olaylarına daha yatkın oluyor. Çoğu haberde görüyorum ama neden yapıyorlar bilmiyorum. Hayatta nedenini çok bilmek isterdim. İstediğim şeylerden biri belki fikrim vardır diye anlatayım dedim. Hani en fazla yokluktan olabilir diyeceğim de saçma geliyor. Ya hayır, bu tamamen yıllardır süre gelen bir şey ya. Ya bu beyefendi de dediğim gibi yıllardır hakkında olan iddialar bunlar tamamen. Niye mesela ya nasıl satayım? Benim babam da yaşını başını almış. Hiç öyle bir insan değil. Ha, ama eski dönemdeki insanlarda şu kesinlikle var. Tacizin ne olduğunu bilmiyor ve bazı şeyleri çok normal karşılıyor. Çok normal karşılıyor hem de. Mesela ona göre aslında bunu istemeyen bir insanı, hayır istemiyorum diyen bir insanı tekrar tekrar çağırmak ona çok normal geliyor, anladın mı? <clears throat>
yapmamam için organize oldular.
yapmak istiyor bu çocuklar?
Piyasada
2015 yılında yarışmaya katılan
Suna hoş geldin.
ahlaksızlık içinde, terbiyesizlik içinde yarışma yapanlar. Bu adam ölüp gitmedi, hala 83 yaşında. Çekip gitse de biz de yerlerimizi alsak diye kulağıma kadar gelip yüzlerine kadar söylüyor. Utanmaz insanlar.
2015 yılında yarışmaya katılan bir çocuğun ne
Kim utanmaz insanlar ya?
Kim?
çıkarı olabilir? Başka bir meslek dalında şu anda şöhret olmak gibi bir gayesi yok bu çocuğun.
İşte bunu siz bilmiyorsunuz. Siz bunlarla
Ne? Ne?
Aa buradasın!
yaşamadınız. Siz bu insanlarla
Bitch. Vallahi bir yere gitti. Allah çarpsın bir yere gitti. Bak gene geldi gözümün dibine kadar. Vallahi deliliğimden yapmıyorum ya. Allah çarpsın ki deliliğimden yapmıyorum abi. Vallahi deliliğimden, kafayı yediğimden falan değil bak.
beraber olmadınız.
Utanmazsınız lafını bize mi söylediniz?
Bize mi söyledin?
Geliyor önüme ya.
Hayır, bir şey söyleyeceğim. Bir olay var.
Niye utanalım? Bizim
Niye utanalım
Bir tek olay var.
Allah'a şükür utanılacak hiçbir şeyimiz
ya? Vallahi hiç
Utanacak şey yapıyorsunuz çünkü yaptığınız bir
Hiçbir şeyimiz yok çok şükür.
yapmadık.
yanlışı, bir terbiye.
Siz
Bu
Bence siz
utanmıyorsunuz, sadece biz utanacağız. Sadece oradaki arkadaşlarımız
olay şu.
Evet.
Bir kez
utanacak.
Utanacak şeyi
daha olsun, bir kez daha
Ben bir şey söyleyeceğim.
biz yapıyoruz sadece.
yaparız.
100 kişiyle konuşurum. Espri de yaparım. Onu bunu yaparım.
100 kişi var şu an sırada.
33 kişi de konuşturmadığınız insan var. 400 kişi olsun. Kaide nedir? Bunlardan bir olsam zaten
Sonuçta taciz ettiniz yani, bu sözde bir taciz oluyor.
Çocukların rahatsız olması için illa
Bir teklif sundunuz mu sunmadınız mı?
Bilirler mi bir şeylerden dolayı?
Söyleyin.
Psikolog hanım daha da ileri gidin.
Bir hayır, bir
Kendinizle de çelişmeye
Bana
davranış,
başladınız.
taktınız herhalde.
bir dokunma, bir temas.
Bize şey bir dakika,
Sinirlendiriyorum herhalde.
Bence bu sinirsel bir gülme, evet.
ne kadar ayıp bir şey. Ben teklif ediyorum. Onlar da reddediyorlar ve böylece bir şey olmadı. Ama teklif etmek de suçtur. Yanımda oturuyor birinci olan. Onlar gibi elenen değil.
Eğer sen ama şunu diyorsan sevgili beyefendi, Safira da hoş geldin. Eğer sen şunu diyorsan gel bana masaj yap, ben de seni üst turlara çıkarayım diyorsan, bu tacizdir. Kabul ediyor kendisi. <clears throat> Çocuğum sen niye tacınla sünnetliğinle gelmedin? <laughs>
Out olan değil. Adam anlatsın ne olduğunu. Bu da anlatsın. Niye konuşmuyorsunuz ya?
Ya İstediğiniz soruyu sorabilirsiniz.
Heh, yani konuşun diye getirdi sizi de.
Bunun için geldik. Şahsım için cevaplamaya geldim.
Azıcık sıkın da bir yerlerinizden ha.
Düşmanın arkası için değil.
Ben de dinledim
Arkadaşım
Şöyle ya.
çocuğum.
senin şahsınla ilgili
Bizim şimdi
Unutma sen söylediklerini
herhangi bir şey. Burada konu senin
birincilerin
yaptıklarını
şahsın değil.
Dostum,
Burada konu beyefendinin bize karşı
geleceğinden bizim zaten haberimiz yoktu, onu söyleyelim.
ben hak
yapmış olduğu ahlaksız teklifler.
Erkan Bey, bizim de çok
Senin başından ne
hak aranmasına
şükür hiçbir ayıbımız
geçtiğini biz
karşı
Sus sen de.
olmadı.
bir insanım.
Sus bir dakika sus.
Bize de böyle, beni de böyle çocuk azarlar gibi
Birinci olan konuşsun. Bir
Bir şey
azarlayamazsınız.
şey söyle.
söyleyeceğim.
Ben seninle dışarıda nasıl
Lütfen kendinize gelin.
Şöyle yapalım.
Tamam, tamam.
konuşuyorsam burada da böyle konuşuyorum.
Şöyle yapalım.
Hayır, benle böyle konuşamazsınız.
Ben seninle başka türlü mü
Erkan Bey.
Tamam,
konuşurum hayatım boyunca?
Erkan Bey.
benle böyle, tamam.
Söyle bana.
Evet.
Benle böyle konuşamazsınız.
Ben bir şey söyle konuşurum.
Evet.
Şok oldu. <gasps> Şok oldu orada. Ay şok oldu orada. Bak. Bak bak Ayşecik. Ayşecik bitti kenarda.
Söyleyeceğim.
Ben seninle dışarıda nasıl
Lütfen kendinize gelin.
Şöyle yapalım.
Tamam, tamam.
konuşuyorsam burada da
Ne oluyor
Hayır,
Şöyle
ya?
böyle konuşuyorum.
benle böyle
yapalım.
Ben
Ay ben
konuşamazsınız.
seninle başka
çıkamıyorum.
Erkan Bey.
türlü mü konuşurum hayatım boyunca?
Tamam, benle böyle,
Ay
Erkan Bey.
tamam.
kavga çıktı.
Söyle bana.
Üf,
Evet.
Benle böyle
Ben
eve gidek de bari.
konuşamazsınız.
bir şey söyle konuşurum.
Bir şey yapmayacaksınız
Her
Tamam mı?
ya.
zaman böyle konuşuyorum seninle.
Hayır. Hayır, hayır, hayır.
Ama tamam, benle şu anda canlı
Ha, programda konuşma
Tacım
yayındayız.
ayıp oluyor.
da yamuldu anasını
Hayır.
Canlı yayındayız.
Sustum.
satayım ya, böyle bir şey
Dur
Benle böyle
olamaz.
canlı yayında tamam.
konuşamazsınız.
İşte itibarınıza
Benle böyle konuşamazsınız.
Erkan Bey.
yaptığınız
Erkan Bey.
Parıldalı da parlıyorum.
yalanlardan, hatalardan ötürü
Allah'a şükür.
Keşke
Hiç öyle bir şey.
itibarınıza dokunuyor.
Mustafa Topaloğlu klibine çıksaydım,
Allah'a şükür.
Hiçbir şey yok
Buna
daha iyiydi
öyle.
bak bu
benim için.
Hiçbir şekilde kabul etmiyoruz.
yarışmacı bu program bittikten sonra
Ay ne
Hiç kabul etmiyoruz
yalnız
konuşuyorlar be? Beni
söylediklerini.
kalınca yüzüme
çekse bari.
Hiç yalnız kalmayız, merak etmeyin.
bakacaksın. Nasıl bakacaksın utanmadan?
Hiç problem değil.
Bilmiyorum. Hiçbir şekilde bir
Sevgili izleyiciler,
Ha.
utandığımız, çekindiğimiz
Ya niye
hiçbir şey yok.
hiçbir şey yok.
utansın zaten?
Alnımız ak, başımız dik.
Susun, susun o zaman bilen konuşsun. Bırakın ya.
Bizi de yayında böyle
Sevgili izleyiciler,
Erkan Bey tam size göre bir program var. Adı söylemezsem olmaz. Bir Can Bali kalkarsa eğer oradan, bence gidin orada bir konuşun siz. Orada bir konuşun.
azarlayamazsınız.
Bırakın yani.
azarlayamaz. Zamanında
Söylesene şunları sussunlar, ben susmayacağım.
da insanları bazı fotoğraflarla,
Sonra başka şeyler anlatmaya başlayacağım. Karakolluk olacağız.
Ya pardon, neyi tehdit mi
Sustur şunları.
bazı şeylerle
ediyorsunuz?
Aa! Sustur. Ay niye susacaklarmış? Sen sus. Ana inanılmaz lan. Car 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 car. Sus be adam. <laughs>
tehdit ettiği için.
Programın sahibi değil misin?
Aa. İnanılmaz bir insan ya. Vallahi susmadı ya. Aa, deli etti beni. Yorumlar nasıl? <clears throat> İnan, bu arada bir şey söyleyeceğim. Ben ilk kez bir magazin programında yani bir tavrı takdir ediyor olabilirim. Ömrümde ilk kez hatta. Ne kadar çok sesim çıkarsa o kadar haklıyım. Hep de öyle düşünüyorlar Remolk işte ya. Özellikle eski insanlarda bu çok var. <clears throat> Adam hiç susmadı ya. Olsan o birinci olan kişiden kat kat yakışıklı. Bu arada Best Model aslında vücut güzelliğinize göre seçildiğiniz bir yarışma normalde. Ben inanamıyorum. Sunucuları tebrik ediyorum. İzlerken benim asabım bozuldu. Ortamda yayını gayet ciddi ve olgun şekilde kontrol ettiler. Kesinlikle katılıyorum. <clears throat> Ay ne güzel. İnsanların da bu arada bu kadar hani şey yaklaşması da çok iyi. Hadi yürüyün be bilmem ne be falan diye olması çok iyi.